Şöyle bir cümleyle konumuza girmeden evvel başlayalım inşallah. Niçin veya neden insanım? Niçin veya neden insanım? Beni var eden ve bu dünyaya gönderen ile dost olabilmek, bulunduğum yerdeki, yani bu dünyadaki insanlar arasında güzel ahlakım ile ülfet olunmak, ölüm sonrasında gideceğim ahiret hayatındaki yere de selim kalp ile kabul olunmak insan olmamın esasıdır. Beni var eden ve gönderen ile dost olabilmek, bulunduğum yerdeki insanlar arasında güzel ahlakım ile ülfet olunmak, ölüm sonrasında gideceğim yerde selim kalp ile kabul olunmak, insan olmanın esasıdır. Yani kısaca D A K, hayatımızın, yaratılışımızın formülü. D A K, dost, güzel ahlak ve kalbi selim.